Kaza Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolu Gaziantep batı gişeleri ile kuzey gişeleri arasında meydana geldi. İddiaya göre Adana istikametinden Şanlıurfa istikametine seyir halinde olan otomobil önünde seyir halinde olan Orhan Sarı idaresindeki tıra arkadan çarptı. Meydana gelen feci kaza sonrası ortalık savaş alanına dönerken kazayı gören vatandaşlar 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri feci kaza sırasında araçta bulunan 7 kişiden ikisinin olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Kazada yaralanan ve hastaneye kaldırılan 5 kişiden ikisinin durumunun ise kritik olduğu öğrenildi.
Trafik yoğundu, bayağı yoğundu. Kilometre 20'ye kadar bizimki düştü. Kalabalık olduğu için ağırlaştı. 20'ye kadar düştü. Normal trafik seyir halindeyken ben zaten seyir yolundayım. Sağ şeridinde devam ediyorum.
Arkadan mı size çarptı?
Arkadan yüksek sesle bir ses geldi. Bir tırı sarstı. Tırı sarsınca aşağı indim ki Allah muhafaza cehennem. 8 kişi içindeymiş. İşte ikisi vefat etti. 5 tane de yaralı. Polis memur arkadaşlarımız geldi. Yardımcı oldular.